Anam! Ay, ay kardeşim kardeşim. Hemen hazırlan, hemen hazırlan. Okula geç kaldık, okula geç kaldık.
Tamam.
Önce bir şeyler. Hadi hemen üstümüzü giyinelim.
Ben şurada giyinebilir miyim?
Hemen üstümüzü giyinelim.
Ben şurada giyineyim.
Hemen üstümü giymem gerek. Ya hemen nerede benim tişörtüm? Ha, burada.
Beni Daycara'ya bırakman lazım. Çünkü çocuk okuluna gideceğim ben ya.
Hemen gel gel, ben hazırlandım. Ben hazırlandım kardeşim.
Dur abla çık. Ben hazırlanamadım.
Tamam kardeşim, ben orada bir süslenip püsleneyim sana. Sen hazırlanana kadar ben de birazcık süsleneyim sana.
Ne giysem rahat kişiler gider. Artık bu seferlik pantolon giymeyeceğim.
Bence de giyme.
Yani rahatsız edebilir.
Evet.
Çünkü tuvalete nasıl gideceğim?
Evet.
Ay bunu saçımı da tarayayım. Yakında saçımı boyatmayı düşünüyorum sayıya.
Ha ama hayır. Sen daha küçüksün. Sen daha şey yapamazsın.
Hayır, büyüyünce.
Ha tamam. Hadi hızlı ol kardeşim. Ben aşağı geçiyorum, kahvaltı hazırlıyorum.
Bırak. Tamam geliyorum bekle. Ay ışığı kapatmayı unuttum.
Hemen ışıkları yakayım.
Işığı kapat. Heh, boşa yanmasınlar. Kim? Bura boşa yanıyor.
Burada kırk var.
Tamam.
Arayı kapatsana bir şeyi.
Burayı da arayayım mı? Tamam. Kapatıyorum ablacığım.
Bak. Heh. Hadi hemen.
Şurayı da açalım ki. Nerede şeyimiz? Heh. Ben bir kendime sandviç yapayım.
Ben hemen kendime bir sosisli yaptım.
Ay anam. Kendime ne güzel böyle ekmek kızarttım. Uuu sosisli. Ablam kendisine sosis yapmış.
Ben hazırım.
Ama çantamızı unuttuk. Çanta.
Aa, çantamızı hemen hazırlayalım. Hemen dur.
Koş koş.
Dur dur dur. Koş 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 koş. Elimizi yüzümüzü yıkamadık.
Programın şöyle bir çantamı hazırlayayım.
Hemen elimizi yüzümüzü. Ben hemen elimi yüzümü yıkayacağım.
Çanta.
Hadi hemen dişlerimizi de fırçalamamız gerek.
Evet. Dur. Acele yaptırma bana. Anam. Heh. Bana nerede kız?
Tuvaletimi yapmayacağım. Tuvaletim yok çünkü. Saçlarımı tarayacağım. Saç tara.
Benim taramama gerek yok.
Ben tarayamadım.
Benimki zaten dalgalı. Yok kıvırcık mı dalgalı mı? Onu dalgalı.
Ben hemen şuradan çantamı alayım.
Benimki dalgalı.
Ben hemen şuradan çantamı alayım.
Gerek yok. Evi şöyle bir yap bitsin. <laughs>
Anam yanlış şeyi aldım.
Aldım. Anam balta nerede?
Hadi şimdi okula. Marş. Koş.
Hadi kapat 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 kapat.
Kapıyı anam.
Kapıyı kapıyı kapıyı.
Tam da yağmurlu zamanda gidiyormuşuz ya.
Kapattım. Kapattım. Koş koş koş. Dur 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 dur.
Bisikletle gidelim.
Üst an. Oha.
<laughs> Ben gidiyorum valla. Bay bay.
Dur ben motorumu aldım hemen.
Çüş. Abla sen gidene kadar. Oha kar mı yağıyor lan? Okulun tatil olması lazım değil mi? Bugün kar yağıyor. Kar değil lan bu. Kar mı bu? Bu ne? Kar. <laughs> Ne yapıyorsun abla? Abla okula motorla girdi. Aa, ben de camdan çıkıyordum az da. Abla. Abla. Abla ne yap? Ay ben de okula bisikletle girdim Allah.
Ben şimdi şunu şuraya bırakayım.
Ay yam ya.
Heh açtım. Şuradan bir hemen kitabımı falan alayım.
Hı.
Alamıyorum. Alamıyoruz. Evet çok güzel. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Alamıyoruz.
Ben alıyorum.
Ben açamadım. Açamadım ben. Heh.
Artık sen de öyle bak. Lan! Ha, buradan gidiyorum. Ay görünmez oldum sandım lan. Bay bay abla, iyi dersler.
Gel gel.
Hayır ben çocuk.
Bir dakika bir dakika. Şu an beden eğitimi dersi gel.
He.
Evet beden eğitimi.
Çünkü bura çocuk okulu da var. Şey, anaokulu da var burada.
Şuradan. Gel şuradan top al.
Neredesin?
Beden eğitimi salonundayım.
Hı.
Anam gitti, gitti top. Gitti güzelim top.
<laughs> Açıyorsun çünkü abla. Abla hile mi yapsam ben acaba? Hile yapayım mı abla?
Yapma. Yapma.
Abla!
Nereye gittin? Oha.
Oha ben de.
Harbiden hile yaptı çocuk.
<laughs> Abi ben de donduğu için olmasın.
Ben üst kattayım, ne oluyor?
<laughs>
Kardeşim.
Abla ben kayboldum.
Kardeşim.
Abla ben kayboldum.
Dur kardeşim dur. Dur.
Abla yokum ben. Abla ben öldüm galiba. Abla.
Kardeşim dur.
Abla beni kaçırıyorlar.
Dur kardeşim dur.
Abla beni kaçırıyorlar. Abla kaçırıyorlar beni abla.
Bir de gitmiyor.
Abla beni
Kardeşim. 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 Kardeşim.
Abla.
Kardeşim neredesin? Aa! Kardeşim.
Abla.
Kardeşim. Bu ne lan?
Abla.
Bu nasıl bir araba kardeşim?
Abla. Ben o lazerli evdeydim abla.
Kardeşim.
Abla bu ne?
Kardeşim. Kardeşim bu ne ya? Allah çarpmış arabayı.
Abla ben lazerli evdeyim.
Kardeşim burada mısın?
Evet. Abla geldi.
Kardeşim. Kardeşim. Hemen geleceğim bir dakika kardeşim.
Abla. Lazerli evde kaldım abla. Abla.
Kardeşim.
Abla. Abla.
Kardeşim.
Abla.
Kardeşim.
Abla. Abla.
Kardeşim.
Anam.
Kardeşim. Kardeşim neredesin?
Bura nere? Bura nere?
Kardeşim.
Abla ben lazerli evdeyim.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim neredesin?
Abla ben No 11'deyim. No 11 var ya 11.
Kardeşim. Kardeşim.
Abla sen kimsin lan? Ablamış. Abla.
Kardeşim gel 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 kardeşim. Üstüme bin, üstüme üstüme. Üstüme. Ya.
Abla.
Kardeşim. Kardeşim.
Abla.
Kardeşim. Kardeşim.
Abla. Ya abla. Kavuştum sana.
Kardeşim gel okula gidiyoruz.
Abla kavuştum sana.
Kardeşim. Kardeşim okula gidiyoruz.
Hadi eve gidelim.
Tamam. Kardeşim eve gideceğiz dur.
Ev nerede abla? Abla ev yok.
Kardeşim.
Abla evi mi sattın yoksa?
Kardeşim sokakta kaldık ama ev aldım ben.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
<laughs> Diğer bölüm yarın gelecek.
Evet arkadaşlar diğer bölüm yarın gelecek. Bay bay.